Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, önemli bir derse daha başlıyoruz. Biliyorsunuz Türkçe sözlük çalışıyoruz. Ancak onda örnek cümlelerde sözcüklerin kullanımı yok. Ve o Arapça, Türkçe bir sözlük. Arapça, Arapça sözlük çalışıyoruz. Kamus isimli sözlükten. Bunu nereden çalışıyoruz? Arabic Terminology nokta com sitesinden. Linkini video altında bulabilirsiniz. Ve böyle bakın yazıları büyüttük. Bu sözlüğün özelliği hem çok kapsamlı hem kelimenin cümle içindeki kullanımına örnekler veriyor. Hem de bakın sırayla kesintisiz gidiyor. Yani kelimeyi arayarak değil de bir kitap gibi sürekli akıyor. Ve çok çok hacimli, güncel kelimeleri de içeriyor. Burada amacımız hem kelime bilgimizi pekiştirmek, artırmak, tazelemek, hem cümle içindeki kullanımlarına bakmak, bakın hem de unuttuklarımızı hatırlamak diyelim. Ve en başta hemze ile başlıyor. El ma'na diyor. El hemzetu nedir? Hiye el harful evvel min hurufil hica. Heca harfleri yani alfabe harflerinin ilkidir. Ve savtun şedidun, şiddetli bir sestir. E diye. Mehracuhu minel hancera, yani gırtlaktan çıkmaktadır. Ve tusavi fi hisabil cümmel. E, bu hisabil cümmel sayısal hesaplar demek. Evet, sayısal hesaplarda neye denk gelir? Bire denk gelir. Bu tusavi denk gelir manasında. Evet, e, A harfi, bu da e, harfun li nidail ba'id. Yani uzağa nida harfidir. Mesela Adnani. Adnani. Mesela Adnan'a seslenirken A diye seslenebiliriz diyor. El-aib. Bakın bazılarını hızlı geçiyoruz e, ve cümle içindeki kullanımlarına gelmek için kelimeler verecek şimdi. El-ait, e, aib neymiş? Ait yani dönen. El-raci, el-ait. Bunlar eş anlamlı. Bakın el-ait dönen, el-raci dönen, el-aib dönen. Bu da zıddu zahibi. Gidenin zıttı oluyor. Mesela örnek vermiş. وَلَيْسَ الَّذ۪ي يَرْعَ النُّجُومَ بِآيب. Ey el-kamer. Yani yıldızları e, gören bir ayip dönücü değildir. E, bu da el-kamer. Yani buradaki e, dönücü, dönen derken ayı kastetmiş. E, yine bunun e, çoğulunu da vermiş. Sığatul cem'i e, uvvab, dönücüler, uyyab, yine iki şekilde gelmiş. Peki şimdi E harfine Geldi. Başta hemzeyi vermişti. Ama burada e üstünlü olarak e harfi harfi istifham soru harfidir. Mesela bakın örnek veriyor. Enamet Hindu. Hint uyudu mu? Yine harfun linidail garip yakına seslenme harfi. Ey Yusuf. Ey Yusuf il'ab. Mesela oyna. E, yine harfun masdariyyun lit tesviyeti beyne emreyn. İki durum arasında eşitliği e, anlatan mastar harf. Mesela sevaun aleyye esafere gassan em ekame. Yani Gassan ister yolculuk yapsın ister yapmasın benim için birdir. Burada sevaunle beraber bakın burada e kullanılıyor. Burada e, eşitlik anlatıyor. Evet, A B yeubu. Bakın bu da fiil. A B. Bu da yukarıda aib neydi? Dönen, dönücü demekti. A B yeubu. Bu da dön, e, dönmek. Evben bunun mastarı. Yine e, iyaben mastarı. Meab mimli mastarı. E, A B mines seferi. Seferden döndü. Yani ade. Yani raca'a. Bu da yine bakın zıddu zehebe. Zehebenin zıttıdır. Yine abe ilallahi. Allah'a döndü. Bu da ne demek? Tâbe yani tevbe etti. E, abeti şemsu. Bakın buraya çizgi çekince fiile bitiştirmiş. Abet. Abeti şemsu yani gâbet. Güneş battı manasında ab olarak da kullanılmış. Peki abu. Ab Ağustos ayı için kullanılmış. Ağustos. Bakın eşşehrü thâmin mines seneti şemsiye. Güneş yılının sekizinci ayı Ab. Yaka'u beyne Temmuz ve Eylül. Temmuz ve Eylül arasında yer alır. Eyyamuhu e, günleri e, kaç gündür? E, günleri e, vahid ve selâthun. otuz bir gündür. Teştettu hararetu şemsi fi şehri Ab. Mesela bakın cümle içinde kullanmış. Yani güneşin harareti, ısısı e, şehri Ab Ağustos ayında şiddetlenir. Ve bu nereden geçmiş? Süryaniye. Ya bizim zaten kullandığımız e, söz e, ay isimleri e, Farsçadan geçmiş. Bu Ab da Süryanice. Peki el-ubatu bu da e, ne, ne manasında? E, ebi, el-abi. E, bu da dönen, yine aynı dönücü anlamında. El-ab, el-uknumul evvel e, minel ekanim el-ilahiye indel mesihiyyin. Evet, Hristiyanların e, inanışına e, göre o ilahi uknumların birinci uknumu. Yani onlarda teslis inancı var. E, teslis inanın, inancında birinci e, uknum. Onlar uknum diyorlar. Birinci inanç, birinci kabul. Yukalu fil mesihiyye, e, Mesih e, inancında ne denilir? Bismil abi vel ibni ve ruhil kudus. E, yani baba, oğul ve e, kutsal ruh e, adına e, denilir. Evet, burada Ee, şöyle bakalım ve aşağıya gelelim. El abide. Abide kelimesi bu da nedir? Türkçe'de kullanıyor. Abide yani eşsiz sanat eseri gibi. El emrul acibul müstagrab. Yani garipsenen, e, acayip iş. Yine eşşe'ül baki tavilen. Uzun süre kalan bir şey. Mesela Ehram-ı Mısır, Mısır piramitleri min evabidi dehir. Yani çağ, e, uzun çağlardan beri e, işte Mısır piramitleri. Yine evabidül vahiş, e, vahşi yırtıcılar. Bakın evabid, e, bunu abidenin çoğulu yırtıcılar manasında kullanılmış. El vuhuş, yırtıcılar, elleti tenfiru minel insan. Yani insandan ürken yırtıcılar. Yine İmru'ül Kays'ın e, şiirinde de bu evabid kelimesi geçmiş. İmru'ül Kays biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'den yüz yıl önce yaşamış meşhur bir cahiliye şairidir. Onun da böyle meşhur beyitleri, şiirleri var. Vakat eğtedi, e, sabah erkenden çıktım diyor atımla. Vattayru fi vukunatiha, e, kuşlar daha e, işte uykularındayken veya kuluçkalarında iken bir münceridin yani ayrılarak gaydil e, evabid yani yırtıcıların işte bağlanmış e, halinde, bağlanmış gibi bakarlarken e, heykel, atla. Burada at e, atını anlatıyor. Atın hızından bahsediyor. At o kadar hızlı ki e, yani yırtıcılar, yırtıcı hayvanlar e, yani o hız, hızlarına rağmen sanki bağlanmış gibiler gibi bir e, bakın heykelle eddahmu iri ve huve vasfun lil feres, yani atın özelliğini anlatmış. Burada evabidi yırtıcılar olarak kullanmış. Peki el abik ebeka el abdul harib min seyyidihi. E, bu da fiil halinde bakın ebeka kölenin, el abne köle, el harib kaçmış köle, min seyyidihi efendisinden kaçmış köle. Evet, ona ne deniliyor? Abik deniliyor. El abi abi ve kanu ubated daymi min ahdi tubba. Evet, bu da e, çoğulu e, übad şeklinde. E, nedir e, bu da? E, yani e, kaçınanlar, e, bırakanlar, terk edenler gibi. E, Ubated daymi e, yani onlar e, işte Tubba döneminde e, zulme karşı çıkanlar, zulme direnenler idi gibi bir mana var. Evet, burada bir fiil vermiş. Atahu. Ata, bakın bu mufaale kalıbında. Ata yuati. Mastarda muataten e, ale şey'i. E, ne demekmiş bu? E, vafekahu aleyhi. E, evet, yani e, bir şeye e, muvafakat göstermek, e, uygun bulmak E, bakın onaylamak. E, yuatil ebnâ'u, çocuklar onaylıyor. Âbâehum, e, babalarını ala âraihim, yani görüşlerinde e, ne yapıyorlar? Babalarını onaylıyorlar. Burada bakın e, ata'nın tabi farklı e, bablarda farklı anlamları e, var. E, ala ile bir şeye onay vermek manasında e, kullanılmış. E, peki devam edeceğiz İnşallah. E, dedik ya burada çok çok kelime var. E, şöyle başa gidelim. Önemli gördüğümüz kelimeleri hızlı bir şekilde e, tekrar edelim. E, mesela e, başta E dedi, sonra A seslenmek için dedi. El-aib dönen manasındaydı. E, üstünlü hemze soru harfiydi, nida harfiydi. İki şey arasında bakın o müsteva yani seviye ve eşitlik harfi. A B e, dönmeyi anlatıyordu. Ab Ağustos, e, Ubat e, neydi? Uba e, bu da direnenler, karşı koyanlar gibi. El-Ab Hristiyanlıkta teslisin birinci parçası veya bir parçasıydı. E, El-Abi de e, şaşılacak şeyler, garipsenecek şeyler, sürekli kalan şeyler ve yırtıcılar manasında. E, Abik bu da kö- sahibinden kaçan köle manasındaydı. El-Abi bu da direnen yani e, karşı koyan, direnenler manasında. E, yine ata, yuati, ala ile bir şeye muvafakat vermek, onay vermek manasındaydı. Evet, e, devam edeceğiz İnşallah gelecek bölümde buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.